Herkese selam. Şu an terastayız ve... Neyse. Şu an terastayız dediğim gibi ve yoga challenge çekeceğiz Melike ile birlikte. Aşırı komik olacağını düşünüyorum çünkü çok zor. <laughs> Melike'ye göre zor. Ben kolay, kolay olacağını düşünüyorum açıkçası. Ama şu an terastan uçmayız. Tabii böyle bir etken de var. Böyle açmak istediğim video çünkü biliyorsunuz tripodum kırıldı. O yüzden masanın üzerine koyacağım size. Bakalım eğlenceli bir video olacak diye düşünüyorum. Hazır mısın?
Hayır.
Peki. Yaslanma bana. <laughs>
Harekete bak.
Bu sandığın kadar
Oldu. Çok zor. Yoga yapmayın.
Biraz çektik az önce ama Melike'yi dinlemediğim için, tripod almaya üşendiğim için şimdi tekrar çekeceğiz. Bir de ön kamera <laughs> ön kameraya geçtik.
Evet.
Çünkü hareketleri yapıp yapmadığımızı anlayamıyoruz. Baştan. Hangini yapmıştık ilk?
Şu.
Yani çok kolaydı o, tamam. Koydum yana görselini ben, tamam mı? Gel aşkım. Bunu yapacağız şimdi. Az önce yaptık çünkü. Onu. Abi çok iyiyiz. Çok basit bu.
Bu çok kolay.
Bu ne be ya? Şimdi diğer hareketi de koydum kenara. Bu göründüğünden çok zor, tamam mı? <laughs> Tamam dur, dur bitti, yaptık abi, tamam yap.
<laughs> Aynen kanka.
Aşırı zor bir hareket.
Bu ne ki? Yana koyacağım diyor, hem gösteriyor.
Olsun, editte kolaylık. Al bunu şimdi biraz aşağı indireceğiz kamerayı.
<laughs> Benim hareketim çok kolay. Bu ne böyle?
Aa, bu ne peki? Tuvalet sandalyesi. İnşallah beni taşırsın. Hazır mısın? Hareketi unuttum. Hadi. Hadi. Kanka hadi. Yüzüm yandı hadi.
Katıldım. Ay, çok ağırsın. Kanka çok ağırsın.
Annemin bir lafı vardır. Senin günahın ağır. Ben böyle bakıyorum kara güneş. Direkt yüzüme vuruyor. O kadar kötü ki.
<laughs> Gözlükten.
Ben gözlük takmak zorundayım. Bunu Serhat'la çektiğimizi düşünsene.
Serhat seni taşır işte.
Asla yap ama yapmaz yani. Ay babet çoraplarım çok kötü, neyse. Hadi.
İğrenç.
Yapabilirsin. Hemen yapacağız, tamam mı? Beklemeden. Of pardon.
Çok çok. Tamam, bir, bir ayağım aşağıda, bir ayağım yukarıda. Kabul.
Ay.
Kabul. Kabul.
Kanka sen bir de benim yerime geçmek ister misin?
Hayır.
O kadar zordu ki. Ay yaptık mı yapmadık mı bilmiyorum.
Bence yaptık.
Siz yazın aşağı.
Yok hayır, benim ayağım sadece bir tanesi yerde, bir tanesi havada.
Ama çok kolay ya. Bunu da göstereyim.
Alttayım abi. Abi alttayım ben.
<laughs> Mecbur hastasın ki.
Sen beni taşıyamazsın. Ben çok ağırım.
Hadi.
Ne yapacağım ben? Böyle yapmayacağım mı?
Hayır. Az önceki gibi işte. Ayaklarını uzat.
Tamam. Böyle yapacağım işte.
Gel buraya kadar. Buraya koy ellerini. Tamam. <laughs> Hani? Bir şey diyeceğim ama bu hiç kolay olmayacak.
Ayaklarım kayıyor.
Yoga matımız yok bu minder.
Ayağım kayıyor, ne yapayım?
Abi kaydırma hadi ya.
Annem bunu izlemesin der ki ay yavrum abla da çok ezildi. <laughs> Penis kırılır.
Yapabiliriz abi. Melike oluyor, dur. <laughs> Sakın düşme. Dur.
Ne yoga çorabımız var ne matımız var.
Hadi hadi.
Minderinden <laughs> çıkarttın beni.
Götünü biraz indirmen yeterli. Hemen yapacağım. <laughs> Çabuk.
Yaptım.
Yaptım. Evde dinlemeyin. Oo. Nasıldı o?
Hayır hayır öyle değil.
Evet öyle. Hadi.
Ya Allah.
Katlanacağım.
Nasıl yapacağımızı anlamadım ki.
Bacakların niye düz değil?
Düz.
Eğil şöyle. Yapıştır bana.
Yapıştırdım.
Ee? Ah! Kapı üstü gideceğim.
Ben de gideceğim.
Ah!
Bak sakatlık çıkacak.
Bunu, yok bunu bizim yapmamız imkansız. Bu kadar esnek değiliz.
O çok zor abi. Ben yapamam onu.
Bu çok basit.
Ya basit deme, hiçbir basit değil.
Bu çok basit.
Öyle mi? Bacaklarım. Hayır. İkimiz de bacaklarımızı mı koyuyor? <laughs> Anlamadım ki ne bu?
Dur abi, ben erkeğim.
Ben de böyle mi?
Sen de karısın. Ay yaptığım en kolay şeydi.
Çok kötü.
Biz bacağımızı düz tutamıyoruz ya.
Ben yapamam onu abi ya.
Sıradaki hareket. Hazır mıyız? Hazırsın da ya.
Yaptım işte kanka. Göt göte vereceğiz abi.
Göt göze vereceğiz abi. Gel biraz bana.
Ya!
Çok geldin.
Böyle yap işte.
Elimi tut. Dik tut ayaklarını.
<laughs> Ayağı nereden görünüyor?
Oldu mu? Olmuş gibi.
Evet.
Bakın elimizde tuttuk. Çok en kolayıydı. Melike erkek sensin. <laughs>
Neden?
Yapabilirsin. Ağlıyormuş gibi geceleri evde.
Hey, bu çok kolay.
Bağdaş kur. Ha, oraya dönerek.
Buraya...
Oraya dönerek.
Ama yatacağım ben.
Tamam gel biraz geri. Bağdaş kur. Bağdaş. Bağdaş mı?
Bağdaş.
Şimdi öne doğru ağla.
Hey, çok kolay bu.
Benimki çok zor olacak büyük ihtimal. Ah, ellerim nerede? Yanda. E bu çok kolay.
Bu mu?
Yaptım.
Bu mu şimdi?
Yaptık mı sence?
Oldu oldu. Hadi.
Yaptık mı çocuklar?
Oldu oldu.
Sıradaki hareketimiz. İlla göt göte değecek herhalde.
Bakayım.
<laughs> Göt göte değmeyince yoga sayılmıyormuş.
Ya bu ne?
Hadi yapalım. Geç sen yerine. O kadar hızlıyız ki hiç edit yapmama <laughs> gerek kalmayacak gibi hissediyorum. Tamam çok kolay gel. Şöyle. Bu kadar. Ellerini böyle yaptın mı?
Nasıl yaptın?
Yaptın mı böyle?
Evet.
Çak.
Ben yatarım abi.
Hadi belki yat.
Dur bakayım nasıl yatıyor. Yine ağlıyor bu ya.
Yine ağlar gibi ama bağdaş değil.
Of. Şöyle ağlıyor.
Ama biraz gel tam ortala. Heh. Aynen çok iyisin lan. Hazır mısınız? Bir şey diyeceğim, bütün esneklik bende. <laughs> Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Çünkü ben yapamam.
Ne demek yapamam? Ben hayatımda ilk defa deniyorum bunu.
Sen alttakine bir de sor bakalım nasıl.
<laughs> Ay çok rahatlatıcı bir hareket.
Benim kafam acıyor. Aa, kaburgalarım acıyor. Sen gerçekten göründüğünden de ağırsın.
Bir şey diyeceğim, hani bunu sen de yap.
Sen elli kilosun.
Çok rahatlatıcı. Gel sen de yap bunu.
Ne, ne yapıyor ki diğeri? Diğeri ne yapıyor ki ben bilmiyorum hiç.
Üstüne yatıyorsun ters bir şekilde.
Üstüme de kolu.
Belini çok rahatlatıyor.
Böyle bayağı yatıyor.
Evet.
Lan kolaymış sanki. Böyle.
Eyvah, ben kırılacak benim bir yerim.
Böyle mi kanka?
Eyvah!
<laughs> Nasıl?
Biraz daha ortada geri gel.
Böyle mi?
Evet.
Ay çok...
Açılık yaptım. Hareket şu. Yap şunu. Yat işte ya. Ellerini uzatarak yatacaksın.
Şöyle mi yapacağım?
Aynen aynen. Benim bileklerimi tutacaksın. Ben de götünü tutacağım. Biliyorsun ki yoga eşittir göt.
Neden ya? Neden?
Bu mu?
Bu mu?
Böyle olmamalı.
Bu mu? Kanka bu mu?
Abi belimi ben o kadın gibi yapamıyorum. Kadın üçgen yapıyor.
Koç gibi vurduk. Kanka belimi üçgen yapmak istemiştim sadece. Hareket bu. Tam Melike ile bana göre.
Çok yoruldum.
Ayaklar. Melike ayaktan nefret eder bu arada. Bu da böyle bilgi.
Nasıl yapıyor?
Şimdi ayaklarımızı yukarı kaldıracağız. <laughs> Küçüksün ya sana her şeyi.
Hadi ya.
Elimi tut.
Onunu. Kanka tutamam.
Önce elimizi tutalım.
Bacaklarım ayrılacak.
Önce elimizi tutalım. Sonra bir ayağını ver. Niye bu kadar yaklaştım? Daha küçük ayakla. <laughs> Yatmayacaksın Melike, kalk. Elini ver. Önce bu ayağını ver. Yatma bak, atma kendini arkaya. Heh. Şimdi. Sikeceğim. Aha. Dikelt.
Kanka bu kadar oluyor.
Oldu bence. Vallahi bu ödevlerin, bu sunumların arasında böyle bir çerezlik video olsun dedim. Çok anlık karar verip böyle bir video çekmeye karar verdik. Melike hiç hiç mutlu değil.
Hiç.
<laughs> Hiç. Çünkü şu an galiba yirmi dokuz derece falan ve terasta en üst kattayız. Özellikle ben üstte olduğum için güneş
Çok alt, yani altta olmak çok kötü.
güneşte çok haşır neşir oldum. Sizce yapabildik mi? Yorumlarda yazarsınız. Dediğim gibi bu böyle arada bir çerezlik olsun. Geri döneceğim inşallah. Vlog çekeceğim. Halledeceğiz onu. Bu kadardı videomuz. Beğendiyseniz devamını gelsin istiyorsanız.
<laughs> Hayır, hayır.
Evet. Part ikisini isterseniz bunu ya Instagram'dan bana atın hareketleri ya da böyle daha evet daha zorunu falan yapabiliriz.
Yapma. <clears throat> Aa, onlar atsın biz yapmaya çalışalım.
Biraz yamuk ama kusura bakmayın lütfen.
Tabii daha zoru yani. Tabii. Bak gaziyim.
Atarsınız bize. <laughs> Ay çok özür dilerim.
Bak görünüyor mu?
Nasıl yaptım ben onu?
Buraya çarptım.
İzleyeceğim videoda.
Bir de belime birazcık kapat.
Evet. O benim kafamda acıdı onu biliyor musun? Gerçekten koyun gibiydim.
<laughs> Deli misin?
Koç gibiydim.
Burası tam şey kemiği.
Bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle eğlenceli bir şey olmuştur diye umut ediyorum. Biz çok eğlendik. Gerçekten <laughs> eğlendik.
Eğlendim canım, eğlenmedim değil ama çok zor.
Sadece terledim. Çok sıcak çünkü.
Ve çok sıcak.
Ben hiç zorlanmadım. Dermiş. Tamam, bitti o zaman. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni de Instagram'dan takip edin ki bana başka hareketler de atın, deneyelim, olur mu? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.